Çok güzel bir böyle şey yapacağız, tatlı. Onun için bakın böyle el açması yufkamız var.
Baklava yufkası.
Bunlar baklava yufkası. Önce ne yapıyorum? Şöyle tepsimizi yağlayarak başlıyorum işe. Hüseyin neredeyse Hüseyin'den gelir. Başka nereden gelecek? Şimdi dostlar tek tek ayırıyorum. Şöyle. Çünkü ister istemez bu hazır paketlenmiş uzun süreli yufka değil. Aynı el açma. Yani 3 gün, en fazla 3 günde tüketebileceğimiz el açması yufkamız. Eline sağlık açanın, çok güzel açmış.
Ondaki ekmek var anne.
Evet, bunda ilk ekmek varmış, göremedim. Ben varım dostlar. Ama ben şu anda biraz tembelim, oruç tuttuğum için hazır aldım. Ama bu uzun süreli paketlenmiş değil. El açması yine. Bakın şimdi şöyle açıyorum. Şöyle yapayım. Dostlar siz her öyle istiyorsanız öyle yapın. Ben enine yapacağım.
Nasıl istiyorsanız öyle yapın.
Evet. Şimdi şöyle hemen yağlayacağım. Şöyle her yerine değecek şekilde mümkün olduğu kadar süreceğim. Sonra ikinci yufkamızı sereceğim üzerine. Şu şekilde. Evet. Böyle iki yufkadan iki yufkadan yapmaya devam edeceğiz. Şimdi şöyle cevizimizi serpiştireceğim. Sonra da şöyle ince oklavamız var bakın. Bunu sadece bu tatlıları sarmak için kullanıyorum ben.
Valla evinizde kalın şiş varsa onunla da yapabilirsiniz bence.
Evet, o da olur tabii ki de. Yani demokraside hiçbir zaman çare bitmez. Bakın bu şekilde sarıyorum. Sonra da böyle büzüyorum.
Bu şekilde koyuyorum dostlar. Çok güzel nişastalı bak arasında. Cevizli yapacak değiliz. Biraz da Antep fıstıklı yapalım. Evet. İki tane daha yaptık mı tamam olacak herhalde. Bakın dostlar, son ekmeğimizi de şöyle biraz sıkıştırarak koyuyoruz ve tamam. Tatlımız tamamlandı. Hem kolay hem de güzel. Şimdi ne yapacağız? Üstünü şöyle yağlayacağız. Bolca yağlayalım dostlar. Ve 180 derecede ısıtılmış fırında 150 derecede pişirelim ki ara katları güzel açılsın. İçine güzel kızarsın. Yani yüzü yanı verip geçmesin diye. Şöyle başlıyorum dostlar.
Bu kız benim dostlarımla benim arama fazla giriyor. O da benim hoşuma gitmiyor. Evet. Şimdi kesip tatlımızı kestik de doğru nereye? Fırına sürüyoruz. Daha bir tatlılık daha çıktı. Bundan bir tatlı daha yapabiliriz kızım. Bakın dostlar, böyle 3 bardak şeker, 4'müş. 4 bardak şeker, 4 bardak da su ilave edeceğim. Ocağımıza koyacağız. Bir 5 dakika, pardon 10 dakika kaynatacağız. 2, 3 ve 4. Şimdi karıştırmaya bırakıyorum. Bakın dostlar, iyicene kaynadı. Şöyle büyükçe bir iri bir limon dilimini attım içine. Birazcık daha kaynayacak. Tamam. Tatlımız sıcak. Şöyle buluşturuyoruz. Şöyle bir yarım saat bekledikten sonra yenmeye hazır. Bakın bu taraftan hemen gene geri çekmeye başladı. Ben de tekrardan üstüne gezdiriyorum. Bu kadar yeterli. Şerbetimizden biraz kalmıştı dostlar. Onu da şöyle gezdiriyorum üstüne ki bol şerbetli olsun diye.
Çünkü ben şerbetli seviyorum.
Benim kızım şerbetli çok seviyor. Evet, böylece tamam. Şimdi de
Şöyle serptir anne. Heh.
Böyle daha keyifli görünüyor bir görsen. Bütün Antep fıstığını bitirdim.
Evet. Şimdi dostlar doğru misafirliğe.
Misal.
Dostlarımızla yemeğe. Yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı, güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Allah dualarınızı, hayırlarınızı kabul etsin.